Madame Tussauds iki yüz elli yıllık geçmişi olan balmumu figürlerinin bulunduğu bir müze diye adlandırabiliriz. E, Türkiye'ye getirirken öncelikle e, bir e, anket grubu kuruldu. Anketin soruları çok belli. En çok hangi sanatçıyı görmek istiyorsunuz? En çok hangi figür sizi mutlu eder gibi bir çalışma yapıldı. Yani bundan sonra tek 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 detaylı bir şekilde irdelendi. Elimize bir liste çıktı. Bu listeden sonra hayatta olanlar veya olmayanlarla, e, hayatta olanlarla bizzat e, temasa geçildi. Hayatta olmayanların varisleri, yasal varisleri veyahut yakınlarıyla bizzat temasa geçildi ve e, çalışmalar başlatıldı. Hayatta olanlarla özellikle e, belirtmiştim, e, bir fotoğraf e, çekim şeyiyle başlıyor iş. üç yüz elliye yakın, çok da uzun saatler süren me- me- meşakkatli bir e, olay. E, fotoğraflar çekiliyor. O fotoğraflar e, çekilirken göz renkleri, parmak ölçüleri, el izleri vesaire bir sürü e, bir çaba var bunun arkasından. Ondan sonra Londra'daki stüdyolarımızda e, bunlar hayata geçiriliyor ve Londra'da bundan da gururla bahsetmek istiyorum. Çok ciddi bir e, Türk e, heykeltıraş artı e, uluslararası bir şirket olduğumuz için başka ülkelerden de farklı heykeltıraşlar var. En yakına benzer, yani birebir e, yapmaya gayret ediyoruz. Yine hayatta olmayan e, konularda da özellikle mesela görüyorsunuz e, Kanuni Sultan Süleyman'ın elimizdeki minyatürleri, elimizdeki e, fotoğraflar, bazen o kaynaklara ulaşmamızda birçok e, yerden destek alıyoruz ve sonuçta bir e, figür e, ortaya çıkıyor ve bu figürleri de getirip burada sevenlerimizle, sevenleriyle e, buluşturacağız ve yirmi sekiz Kasım iki bin on altı Pazartesi günü saat ikiden itibaren e, halkımıza açık olacak burası. elli beş tane figürle başlıyoruz. Önümüzdeki yıl e, içerisinde bir sekiz tane planımız var. Bunların e, ciddi bir kısmı Türk e, figürler. E, daha sonra da her yıl statik veya dinamik olmak kaydıyla dört tane daha figür eklenecek ve buradaki e, sayıyı artıracağız.